Gel ey gül yüzlü, gümüş tenli gözleri ela, gel ey gül bahçemde salınan kâmeti bala. Gel ey gül yüzlü, gümüş tenli gözleri ela, gel ey gül bahçemde salınan kâmeti bala. Uçup gittin günden beri hiç göz yummadan, hayalinle söyleşiyorum grupta hala. Uçup gittin günden beri hiç göz yummadan, hayalinle söyleşiyorum grupta hala. Geleyim gül yüzlü, gümüş tenli gözleri ela, geleyim gül bahçemde salınan kâmeti bala. Geley gül yüzlü, gümüş tenli gözleri ela, geley gül bahçemde salınan kâmeti bala.
Gel ey gül yüzlü, gümüş tenli, gözleri ela. Gel ey gül bahçemde salınan kâmeti bala. Bilsen, bilsen ruhumda sana neler, neler kurdum. Hayalinle söyleşiyorum ey gül rana. Hayalinle söyleşiyorum ey gül rana. Gel hey gül yüzlü, gümüş tenli, gözleri ela gel ey. Gül bahçemde salınan kâmeti bala. Gel ey gül yüzlü, gümüş tenli, gözleri ela gel ey. Gül bahçemde salınan kâmeti bala. Bilsen ruhumda sana neler neler kurdum. Hayalinle söyleşiyorum ey gül rana. Bilsen ruhumda sana neler neler kurdum. Hayalinle söyleşiyorum ey gül rana. Gel ey gül yüzlü, gümüş tenli, gözleri ela gel ey. Gül bahçemde salınan kâmeti bala. Gel ey gül yüzlü, gümüş tenli, gözleri ela gel ey. Gül bahçemde salınan kâmeti bala. Efendim merhabalar, Terennüm'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gül-i Rana ile başladık programımıza muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin güzel sözleri güftesiyle fakirin bir bestesi Gül-i Rana inşallah ruhunuzu şenlendirmiştir efendim. Kıymetli misafirlerimiz, melodilerin diliyle karşınızdayız tekrar. Ruhumuzun derinliklerinde yolculuk yapmaya hazırsak Terennüm'e başlıyoruz. Bugün yüreğimize dokunan nameleriyle, hiç eskimeden terütaze, hafızalarda yer edinen eserleriyle değerli bir sanatkar ağırlıyoruz programımızda Terennüm'de. 90'lı yıllarda popüler müziğin gençliği esir almaya başladığı zaman dilimlerinde popüler kültürün diliyle bir şeyler söyledi sanatçımız bizlere.
Elinde gitarıyla çağın gençlerini kimi zaman düşünmeye, kimi zaman muhasebe yapmaya sevk eden şarkı ve sözleriyle karşımıza çıktı. Kimi zaman Üstad Necip Fazıl'ın kaleminden aldığı ilhamını, kimi zaman muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin his dünyamıza armağan ettiği sözleri besteleyerek gönül dünyamıza hitap etti. Efendim, gitar sound ile ulvi eserlerin de anlatılabildiğini bize kanıtladı. Kıymetli izleyicilerimiz, leziz ilahilerle farklı bir duruş sergileyen konuğumuz az sonra bu benim oturduğum yerde size güzel ilahiler okuyacak. Nevi şahsına münhasır bir ismi bugün programımızda ağırlıyoruz. Sevgili Aykut Kuşkaya bizlerle efendim. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Safa getirdiniz.
Merhabalar sevgili kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Sizi görmekten son derece mutluyuz, müteşekkiriz.
Sağ olun. Estağfurullah.
Eserinizle başlıyoruz sevgili Aykut abi.
Çok teşekkürler.
Buyursunlar efendim.
Ölüme nişanlıydım dünyaya geldiğimde. Annem babam mutlu, ben de gözyaşı. Büyüdüm, çocuk oldum, arkadaşlar buldum. Bilirsiniz ilk çocukluk telaşı. Ölüme nişanlıydım dünyaya geldiğimde. Annem babam mutlu, ben de gözyaşı. Büyüdüm, çocuk oldum, arkadaşlar buldum. Bilirsiniz ilk çocukluk telaşı. Delikanlı olunca savrulup durdum. Sonunda sığınacak bir dost buldum. Fırtınalı, rüzgarlı zamanlardan kurtuldum. Hiç dinmedi içimdeki bu duygu savaşı.
Ateşten sözlerim var, söylesem seni yakar ya sussam, saklı tutsam beni yaralar. Buğulanmış camlara yazılmış gizli laflar, sordum kendime nereye kadar? Kime kalmış bu dünya, inan ki sana da kalmaz. Para, mal, mülk, eğlence, koşuşturma nereye kadar? Dostların düşman olur, o dostu bulamazsan. Sonsuzluktur yolumuz öyleyse nereye kadar? Kime kalmış bu dünya, inan ki sana da kalmaz. Para, mal, mülk, eğlence, bu koşuşturma nereye kadar? Dostların düşman olur, o dostu bulamazsan. Sonsuzluktur yolumuz öyleyse nereye kadar? Oh, oh, oh. Ölüme nişanlıydım dünyaya geldiğimde. Annem babam mutlu, ben de gözyaşı. Büyüdüm, çocuk oldum, arkadaşlar buldum. Bilirsiniz ilk çocukluk telaşı. Ölüme nişanlıydım dünyaya geldiğimde. Annem babam mutlu, ben de gözyaşı. Büyüdüm, çocuk oldum, arkadaşlar buldum. Bilirsiniz ilk çocukluk telaşı. Delikanlı olunca savrulup durdum. Sonunda sığınacak bir dost buldum. Fırtınalı, rüzgarlı zamanlardan kurtuldum. Hiç dinmedi içimdeki bu duygu savaşı.
Ateşten sözlerim var, söylesem seni yakar, ya sussam, saklı tutsam beni yaralar. Buğulanmış camlara yazılmış gizli laflar, sordum kendime nereye kadar? Kime kalmış bu dünya, inan ki sana da kalmaz. Para, mal, mülk, eğlence, koşuşturma nereye kadar? Dostların düşman olur, o dostu bulamazsan. Sonsuzluktur yolumuz öyleyse nereye kadar? Kime kalmış bu dünya, inan ki sana da kalmaz. Para, mal, mülk, eğlence, bu koşuşturma nereye kadar? Oh, dostların düşman olur, o dostu bulamazsan. Sonsuzluktur yolumuz öyleyse nereye kadar? Nereye kadar? Nereye kadar öyleyse nereye kadar? Nereye kadar?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Safa getirdiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk, safa bulduk.
Nasılsınız? İyi gördük sizi.
Teşekkürler, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Sesinizi duymak da ayrı özel bir durum bizim için. Irmak TV ekranlarında kıymetli izleyicilerimizle sizi buluşturuyoruz.
Rica ederim. Estağfurullah.
Sevgili izleyicilerimiz, Terennüm'e başladık. Biliyorsunuz programımızda birbirinden özel konukları ve sizin özellikle biz Terennüm'de şu konukları da görmek istiyoruz dediğiniz çok özel isimlerden, şahsiyetlerden, kimliğiyle, yaptığı müzik ile, duruşuyla, beyefendiliğiyle örnek teşkil eden sanatkarları programımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Aykut Kuşkaya da onlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla heyecanlıyız da aynı zamanda.
Rica ediyorum. Ne demek?
<laughs>
Övgü dolu sözlerin için ayrıca teşekkürler.
Estağfurullah. Açıkçası tabii eserlerin sözlerine baktığımız zaman işte nereye kadar da o şekilde kime kalmış bu dünya, inan ki sana da kalmaz.
Hı hı.
Mal, mülk, para, eğlence.
Para, mal, Nereye kadar?
Nereye kadar yani? Sene kaç bu eser?
Nereye kadar? Sene 97 ama 97 yani albüm çıkışı 97. Ben bu besteyi yapalı neredeyse 20 sene olmuş Metin. 20 sene olmuş.
Evet.
Yaş ilerlemiş bak, 20 yıl geçmiş üstüne ama şey hala aynı.
Evet.
Yani ölüme nişanlıydık dünyaya geldiğimizde.
Ölüme nişanlıydık.
Annemiz babamız mutluydu da işte bizde gözyaşı.
Bizde gözyaşı vardı.
Nereye kadar?
Evet.
Nereye kadar?
Aslında baktığınız zaman yani sizin eserlerinizde evet bir hüzünü kokluyoruz bir yandan. Tabii sizin sanatkar efendim duruşunuz, yapınız ve duygusallığınız itibariyle insanların acılarına, insanların dünyevi problemlerini de bir yandan eserlerinizde icra ederken bir yandan da ümite sevk ediyorsunuz. Bu aslında bir çizgi değil mi müzikte?
Doğrudur.
İnsanları yese düşürmeden, evet problemlerimiz bu dünyada var ama inan ki bu dünya sana kalmaz deyip bir ümit insanlara ışığı olmak müzikle gayet güzel.
Hiç şüphesiz yani kendi adıma söyleyeyim. Yani yazdığım, söylediğim şeyler yaşadıklarımdan çok farklı değil. Hepsini birden yaşıyoruz zaten bu anlamda. Ama evet, elbette mutlaka da bir umut var.
Yani değil mi?
Bir umut olsun.
Yani şeyde mesela ağlarken gülebilmek, yani ağlarken gülebilmek, bunu başarmak lazım yani. Bu mesajı veriyor olmak. İşte Umut Sancısı değil mi albümlerinizden bir tanesi.
Doğru.
Umut Sancısı'nda da bir sancı, evet yani ama hani o sancının sonunda bir felaha erme, bir rahatlık, bir sükunet değil mi? Ama sabır, ama tevekkül. Hep bunları işte nazara veriyorsunuz eserlerinizde. Bu ayrı bir güzel tarafı yani.
Evet, yani yaşadıklarımızdan yola çıkarak hiçbir şeyin son olmadığı, hiçbir acının kalıcı olmadığı, aslında mutluluklar da böyledir hiç şüphesiz. Hiçbir şey yani kefen beziyle işte doğduğumuz bez arası adına yaşam dediğimiz, hayat dediğimiz bu şeyden ibaret değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun hiç şüphesiz bir öncesi var. Daha da önemlisi bir sonrası var. Üstadın dizeleri aklıma geldi Sonsuz Sefer ki merhum Necip Fazıl Üstad'dan yaptığım ilk bestedir o.
Evet, değil mi? Aha.
Yani okurken böyle çarpılıp da çünkü yani konunun akışı böyle olduğu için hani ondan bahsetme gereği hissettim.
Evet. Evet. Buyursunlar, özür dilerim. Tabii ki. Buyurun, buyurun.
Üstad'la, merhumla ne yazık ki yani yaşarken tanışabilmiş, rahle-i tedrisinden geçebilmiş bir adam değilim. Ama hem onunla hem düşünceleriyle, hem şiiriyle, romanıyla, piyesiyle, düşüncesiyle, umdesiyle, ülküsüyle, ufuğuyla 80'li yılların sonunda tanıştım.
Estağfurullah.
Eserleriyle.
Evet.
Pek çok büyük adam da böyledir zaten. İz bıraktıkları şeylerle onları biliriz ve tanırız.
Hı hı.
Tanıdıktan sonra çok sevdim. Çileyi elimden bırakamadım.
Çile, değil mi? Evet.
Ve sayfaları çevirirken Yattığım Kaya isimli esere rastladım. İşte bu akşam o kadar durgun ki sular.
Hmm.
Gömül benim gibi kedere diyor.
Ya.
İçimde maziden kalma duygular ağla geri gelmez günlere diyor. Çok vuruldum. Belki o yaşlarda rahmetli babamı kaybetmişliğimin etkisiyle, yani yeni zamanlarda.
Hı hı, hı hı.
Belki liseden bir arkadaşımı Askerdeyken kaybettik, şehit oldu.
Evet.
Belki onunlaydı ama o sonsuz sefer çok vurdu beni. İşte enginden engine koşarken rüzgar, bende bir yolculuk heyecanı var.
Bunlar hep aslında feyz aldığımız, ilham aldığımız eserler ve beraberinde bu güzel ezgiler, bu güzel ilahiler çıkmazdı diye düşünüyorum yani, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Başka türlü olmaz tabii.
Yani kesinlikle öyle. Bir etki, bir etkilenme süreci yaşaması lazım ki sanatkarın ortaya, mutfağa bir şeyler sunabilsin yani.
Hiç şüphesiz.
Dolayısıyla
Yine de hani bir şeyi de atlamamak lazım. Şimdi siz de ben de konuk ettiğiniz pek çok sanatçı arkadaşımız da ve hatta ve hatta diğer güzel sanatlarla da ilgili bir şey bu.
estağfurullah.
Evet, bizde bir yetenek var. Yetenek var. Fakat bunun Allah vergisi olduğunu da kaçırmamak gerekiyor. Yani ben yaptım işte çok da güzel bir şey yaptım.
Hı hı, hı hı.
Yok öyle bir şey. Yani bestekar olarak iyi bilirsiniz ki yani oturursunuz bir şey için sancı çekersiniz. Çıkıyorsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Bazen de öyle bir çıkar ki yolda yürürken birden aklınıza hem sözüyle hem melodisiyle bir şey gelir ve o sizden sadır olur. Yani ilham dediğimiz şey Allah vergisinden başka bir şey değil.
Ya değil mi?
Tabii ki biz üzerine gayret edeceğiz, çalışacağız. Bu zaten bizim vazifemiz, görevimiz.
Bir lütuf, bir lütuf baktığınız zaman. Hakikaten öyle.
Biz değiliz ama biz değiliz.
Evet.
O adres başka tarafta yani. O yüzden çok da böyle hani ben yaptım, ben ettim. İyisi için de kötüsü için de bu değil yani.
Ne hoş bir yerden bakıyorsunuz. Güzel bir pencere bu pencere.
Doğru pencerenin bu olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Kötü bir şey varsa bendendir. Güzel bir şey varsa Rabbimizden.
Sevgili izleyicilerimiz, Terennüm'de bugün gördüğünüz üzere Aykut Kuşkaya'yı ağırlıyoruz ve güzel eserlerini dinleyeceğiz az sonra. Malumunuz 90'lı yıllarla başlayan gitar sound, o ilk ulvi sözlerle yazılmış, bestelenmiş özel güftelere imza atmış ve gitar sound'la aslında biraz batı formunda başlayarak ulvi sözlerle bir şeyler anlattı. Az sonra o süreç içerisinde, o serüvende yaşadığı zorluklar, biraz o yokuşlu yolları da konuşacağız. Ama öncesinde bir eser daha dinlemek istiyoruz sevgili Aykut Kuşkaya sizlerden.
Elbette. Memnuniyetle. Böyle ilahi sözlerden, ulvi sözlerden, eserlerden falan bahsetmişken hem kaybettiğimiz değerleri de anmak adına böyle kıymetli bir orkestramız da varken onların da eşlik edeceğini umduğum bir ilahi seslendirelim.
Evet. Evet. Dinliyoruz zevkle. Buyursunlar efendim.
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yemezsin demedim mi? Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yemezsin demedim mi? Yemeyenler kalırın açar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, uyamazsın demedim mi? Yemeyenler kalırın açar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, uyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi?
Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?